Evet, bugün e, yeni almış olduğum yine Einhell T C S B iki yüz bir e, şerit testerenin kutu açılımı ve ön incelemesini yapacağız. Şimdi önce bir kutumuzu açalım. Evet, kutu bu şekilde. Ürünü kutudan çıkartıp devam edelim. Evet, kutudan çıkarttık. Ee, böyle bir strafor köpük içinde geliyor. İçinden garanti belgesi, ıvır zıvır çıktı. Ürünümüz bu şekilde korunaklı. Bunu da buradan çıkartıp devam edelim. Ürün paketten çıktı. Paket içeri, yani paketten çıkan ürünümüz. Alt tabla, işaretleme ya da hizalama çubuğu, kesme mesnedi, bunu bilmiyorum. Aparatları. Makinemiz bu şekilde. Şurada bıçağı koruyan bir şey, bu taşıma için mi yoksa kullanırken de mi böyle? Onu bilmiyorum. Makinemiz kutudan çıkış şekli bu. Herhangi bir yerinde bir deformasyon gözükmüyor. Şimdilik makineyi kurduktan sonra bakacağız. Şöyle bir içini açalım. İçindeki durumu. Şeridi salmış halde gelmişti. Yani şerit takıp çalıştırma ya hazır değildi. Bu şekilde. Evet. Şurada plastikleri var. Şeridin rahat çalışması için herhalde. Ürünü tamamen kurduktan sonra görüşmek üzere. Evet. Cihazımızın kurulumunu yaptık. Ee, testeresi bol gelmişti. Yani testeresi açık gelmişti. Testeresini taktık. Kaldırıyoruz. Şu anda kaç santim gösteriyor? Bakıyoruz. Şöyle yapalım. Evet, yedi. yedi santimlik kesim alanı gözüküyor. Şu dayama mesnetini kaldıralım. Şu an işimiz yok. Şimdi bir testimizi, kesim testimizi yapalım. Bismillah.
Evet, yamuk, yani üstündeki testere çok küçük olmasa da yani asıl dönüşlü kesimlerde şu görmüş olduğumuz gibi kavisli kesimlerde daha küçük, yani sekiz milim, altı milim gibi. Bu da gerçi beş altı milimlik gözüküyor üzerinden çıkan testere. Ona bir tekrar bakacağım. Ama güzel ve kavisli kesimlerimizi yaptık. Dayama mesnediyle bu cihazlarda, daha doğrusu bu tarz bunun gibi cihazlarda şu dayama aparatları genelde maalesef tam gönyeyi vermiyor. Taktığınız zaman da ne kadar stabil olursa da yapmış olduğum denemede tam doksanı alamadım gibi. O yüzden açıkçası düzgün yapmam gereken, mesela şöyle göstereyim. Şöyle gel. Şuradaki çap, yani şurada ufak bir pay var. Şurası sıfır. Bunu bir şekilde gönyeye göre ayarlayıp, gönyemize göre ayarlayıp yapmamız gerekecek. Düzgün kesimler için herhalde öyle gerekecek ama bu, bu makineyle alakalı değil. Büyük ihtimalle şöyle bir parçaya dayayıp keseyim ama bunun da tabii kendisi zaten çok düzgün değil. Şöyle bir de şuna bakalım. Yani artık ne kadar düzgün ne kadar değil parçada. Ben zaten ee, bıçak sapını kesmek için yapmayı düşünmüştüm. Mesela kesmiş, üstüne şekil yapmış olduğum bir bıçak sapım. Sonra vazgeçmiştim. Mesela onu bir deneyeyim.
Evet, şu anda makineyi salonda kurdum ve salonda deneme yaptığım için çok fazla toz tutmak istemedim. Asıl atölyeyi kurduktan sonra taşıyacağım. Şu anda tam yapmak istediğim şey için almış, yani bu makineyi bunun için almıştım ve yaptım. Tam yani bir kıl testere düşünüyordum aslında. Kıl testereyle keseyim bunları diye ama sonra kıl testerede daha kalın malzemeleri kesmek istediğinizde sıkıntı oluyor. Bunda da çok ince malzemeleri kesmeye çalışırsak çok ince dönüşleri yapabilir miyiz dedim. Ama gayet başarılı. Zaten bunlara zımpara payı olacak. Ee, yapmış olduğum kesimi gördünüz. Şu alttaki talaşı da gösterirsen. İşte çıkan talaşlar bu. Gerçi bu tarz makinelerde hepsi aynıdır. Onda az çıkıyor, bunda çok çıkıyor olmaz. Şu içeriye bakalım. İçerideki toz durumumuza bakalım. Evet, üst taraf gayet temiz. Alt tarafa bakalım. Alt tarafta idare edecek şekilde. Zaten bu tarz makineleri kullananlara benim nacizane tavsiyem, mümkün olduğu kadar boş vakitlerinde, hani öyle haftada bir ayda da bir olarak değil de her boş bulduklarında temizlerlerse makineyi daha stabil kullanabilirler. Ee, bu makineyi ben Amazon hem e, kapanışta onu da söyleyeyim. Amazon nokta com nokta tr'den satın aldım. Ee, peşin fiyatına dokuz taksit dört bin iki yüz doksan dokuz lira. Ee, ve ne zaman aldım? Ağustos'un on ikisi. on iki Ağustos iki bin yirmi üç tarih nokta düşmüş olalım. Cihaz gayet iyi. Ayrıca şunu da söyleyeyim. Amazon'dan ürünü pazar günü satın aldım. Pazartesi günü elime teslim oldu. Buna da şaşırdım. Amazon'dan ilk alışverişim benim. Pazar günü saat on ikide teslim aldım. Pazartesi günü saat üçte geldi. Buna dipnot düşmüş olayım. Ee, makine şu anda rigid. İlerleyen zamanlarda daha farklı videolarla tekrar bir video koyabilirim. İyi günler.